Tamam. Biz öldük. Ne kadar zor bir şeymiş hunharca katledilen gencecik bir meslektaşımızın arkasından konuşmak. Bütün gün boğazım düğümlendi. Şu anda bile ellerim titriyor. Bir an kendimi o gencecik meslektaşımın yerine koydum. Bu kadar kolay mı? İnsan hayatı bu kadar ucuz mu?
Bunca yıl en ağır şartlarda okudu bu kardeşimiz. Emek harcadı. Geceler boyu nöbet tuttu. Uykusuz kaldı, yemedi, içmedi. Hastalarına şifa dağıtmak için çalıştı. Ne için? Ya geride kalanlar, ya onu yetiştiren ailesi. Ne emekler harcamışlardı onun için. O pırıl pırıl yavrularını yetiştirmek için. Ne çok gurur duyuyorlardı çocuklarıyla. Onların kınalı kuzusuydu. Mahallesindeki Hasan amcanın, Ayşe teyzenin göz bebeği gururuydu. Ya o minicik yavrusu, ya o hamile haliyle yapayalnız ve çaresiz kalan eşi. Oysa ne beklentileri vardı geleceğe dair. Bu akşam babaları gelmeyecek sımsıcak yuvalarına. Artık hiç gelmeyecek. Hep duyardık, hep söylerlerdi. Hekimlik kutsal bir meslektir diye. Bu sözde hekimliğin önemli ve kıymetli bir meslek olduğunu anlatıyordu muhtemelen. Eğer söylenmek istenen buysa içimden hadi canım oradan demek geliyor. Bugün bir meslektaşımızı kaybettik. Sağlık çalışanlarına karşı, bu haince yapılan saldırılara karşı halkımızın desteği acımızı hafifletecek. Sadece bir telefon yeter. 184'ü arayarak hekime şiddete bir dur deyin. Sizlerin desteğiyle gelecek adına ümitli olmaktan başka çaremiz yok. Bugün Doktor Ersin Arslan öldü, biz öldük.
Son 20 yılda giderek artan hekimlere ve diğer sağlık çalışanlarına karşı şiddet eğilimleri bugün artık en üst seviyesine ulaşmış ve korkunç cinayetlere dönüşmüştür. Bize karşı şiddet eğiliminin bu artışında yürütülmekte olan sağlık politikalarının yarattığı negatif algının etkili olduğu tartışılmaz bir gerçektir. Hekimler ve sağlık çalışanları sizin emrinizdedir. Her dediğinizi yapmak zorundalar. Yapmazlarsa arkanızda siyasi iktidar olarak biz varız. Siz her zaman haklısınız şeklinde oluşturulan bu algı yaşadığımız şiddetin tek nedenidir. Tabii bu şiddete çanak tutan veya sessiz kalıp onaylayan, olayın diğer yönünü dinlemeden şok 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 ilanlarıyla bağıra çağıra yayın yapan medyanın suçu da yadsınamaz. Biz artık korkuyoruz. Her gün usulsüz rapor ve reçete istekleriyle yalan söylemeye zorlanıyoruz. Halkımız bunları çok doğal haklarıymış gibi dile getiriyor. En azından tehditkar sözler ederek yanımızdan ayrılıyor.
Bağıran, çağıran, siyasi veya şiddet içerikli tehditleri savuranları saymıyoruz bile. Evet, biz korkuyoruz. Ama doğruları yapmaya devam edeceğiz. Evet, korkuyoruz ama halkımıza hak ettiği sağlık hizmetini vermeye devam edeceğiz. Vuruluyoruz, dövülüyoruz, eziliyoruz. Ama tüm bu bastırma, sessizleştirme ve sindirme politikalarına rağmen işimizi doğru düzgün yapmaya devam edeceğiz. Kısaca sağlık çalışanlarına karşı artan bu şiddet eğilimi konusunda siyasileri, onların atadığı idarecileri, basını ve halkımızı aklı selim ile düşünmeye ve yaptıkları yanlışlarla yüzleşmeye, hatalarını telafi etmek için yapmaları gerekenleri bir an önce uygulamaya davet ediyor, gerekli tedbirler alınacak şeklinde yıllardır duyduğumuz sözlere kanmayacağımızı ve eylem hakkımızı hep saklı tutacağımızı beyan ediyoruz. 1919'da bu millet nasıl ayağa kalkmışsa, yoktan var edilmişse, biz hekimler de artık halkla beraber ayağa kalkıyoruz. Aydınlık bir Türkiye için, sağlıklı bir Türkiye için. Sağlıkla kalın efendim. Saygılarımı sunuyorum.